Merhaba sevgili dostlar ve değerli yatırımcılar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle analistlerin arkadaşlar, uzman analistlerin al ve sat dediği hisselere bakacağız. Al önerisi verdiği, sat önerisi verdiği ya da e, görüş bildirmediği hisselere bakacağız. İlk etapta arkadaşlar gördüğünüz gibi Akbank var. yirmi beş tane analistin yirmi bir tanesi al vermiş. E, gayet yüksek bir oran bu. İkinci olarak Anadolu Cam var gördüğünüz gibi arkadaşlar. sekiz analistin beşi e, al vermiş. Sat veren yok. E, diğerleri arkadaşlar ya hala e, şey aşamasındadır. Görüş vermek için araştırma aşamasındadır ya da hiç görüş vermemişlerdir. Aselsan gördüğünüz gibi on beş tane analistin altı tanesi al vermiş. Bu biraz e, yarıdan da düşük, zayıf kalmış. Emlak Konut Yatırım Ortaklığı arkadaşlar e, beş analistin beşi birden al vermiş gördüğünüz gibi. Enerjisa yedi analistin yedisi birden al vermiş. Bunlar yüzde yüz yüksek oran. Halkbank arkadaşlar yirmi iki analistin üçü al vermiş, yedisi sat vermiş. E, on iki tane analistin şu anlık bir görüşü yok. Lakin satlar allardan daha fazla. Bu Amerika'daki dava süreci hala bitmedi. Ne olacağı da belirsiz. Halkbank'ın en üzerindeki sıkıntılı durum bu. Türkiye İş Bankası arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi üç analistin on iki tanesi al vermiş. Sat veren yok. Koç Holding var arkadaşlar. on beş analistin on iki tanesi al vermiş. E, sat veren yok gördüğünüz gibi. Koza Altın var. beş analistin dördü birden e, al vermiş. Kozal arkadaşlar on bir analistin on biri birden al vermiş. Bunlar e, yüzde yüz oranında güçlü. Sabancı Holding on üç tane analistin on üçü birden al vermiş gördüğünüz gibi. Tofaş Türk var arkadaşlar. yirmi üç analistin yirmisi birden al vermiş. üç tanesinin herhangi bir yorum yok. E, Türk Telekom'dan yirmi bir analistin on dokuzu al vermiş. Biri sat vermiş. Birinin hala bir görüşü yok. Ve son olarak Ülker Bisküvi arkadaşlar e, on sekiz analistin on beşi birden al vermiş. Yani şeyler fena değil. E, birkaç tane hisseye yüzde yüz oranında vermişler e, al önerisini. Zaten çoğunlukla baktığınız zaman arkadaşlar BIST otuz hisselerinden çok çıkılmamış. E, piyasadaki karışıklıklar, Türkiye'nin rezervlerinin erimesi. Baktığınız zaman e, yat-, yatırım kuruluşlarının bizi yatırım yapılabilir ülke seviyesinden spekülatif ülke seviyesine çekmesinden dolayı e, biraz BIST otuzda kalmış analistler baktığınız zaman. Şöyle bakalım mesela arkadaşlar temettü verimliliği sağ tarafta iki bin yirmi bir. Mesela Enerjisa'dan temettü verimliliği bekleniyormuş. yüzde on bir fena değil. E, Tofaş Oto'dan yüzde on bekleniyorlarmış. Türk Telekom'dan yüzde on iki. E, yüzde beş nokta sekiz Sabancı Holding'den var. Hiç beklemedikleri de var sıfır. Herhangi bir görüş vermedikleri de var. Buradan da temettü verimliliği olarak beklentiler e, üzerinden isterseniz işlem yapabilirsiniz. Burası da primli ve iskontolu olduğunu görüyorsunuz. Aselsan'a mesela primi demişler yüzde yirmi dokuz ama artı olduğu için. Eksi arkadaşlar e, iskontolu demek. Bu eksiler iskontolu, artılar primli demek. E, primli ve iskontolu diye ayrılmış. Buradan da bakabilirsiniz. Eğer e, ucuz senet almak istiyorsanız daha çok eksilere bakacaksınız arkadaşlar.
Şöyle bakıyorum başka buradan e, fiyat kazanç oranı. Bu firma değeri bölü FAVÖK, yani faiz vergi öncesi karın arkadaşlar firma değerine. Bu, bu şöyle bir analizdir. Bu FAVÖK karıyla firma değerine kaç yılda ulaştınız? Yani siz bu yatırımı yaparken e, kaç yıl sonra bu firmanın parasını çıkartıyorsunuz? Yani bu e, bunu kastediyor. Fiyat kazanç oranı da şunu kastediyor arkadaşlar. Atıyorum bir hissenin e, değeri on lira ya, fiyat kazanç oranı. Siz on lira verdiğiniz zaman bir lira kazanıyorsunuz. Yani bir lira kazanmak için kaç para veriyorsunuz? Yani fiyat kazanç yüzdür. Her bir lira için yüz lira verirsiniz. Birinin arkadaşlar üçtür. Her bir lira için üç lira verirsiniz. Yani bunlar ne kadar düşük olursa fiyat kazanç oranı e, o kadar iyi. Çünkü çok yüksekler artık çok balonlaşmıştır, şişmiştir anlamına geliyor. Burada arkadaşlar diğer bir e, yatırım kuruluşunun tavsiyesi. Bankalara bakın arkadaşlar. Satlar var. Albaraka, e, Halkbank bunlara sat gelmiş. Akbank, Garanti Bankası, T S K B bunları güçlü al gelmiş. İşçi Yeteri, Yapı Kredi al gelmiş. Vakıfbank'ta tut önerisi var. Gıda firmalarına bakarsak arkadaşlar e, Anadolu Efes güçlü al, Coca-Cola güçlü al. E, çoğunlukla al ve e, güçlü al gelmiş gördüğünüz gibi. Bir tane sat gelmiş. O da bizim arkadaşlar. E, sanayide Arçelik al. Geri kalanın hepsine e, çoğunluğu tut demişler. Vestel al demişler. Yataş ve Kozal'ı güçlü al demişler. Madencilikte gördüğünüz gibi zaten Kozal ve Koza güçlü al. Havacılıkta al ve tut. Sat önerisi yok. Havacılıkla ilgili beklenti yüksek olabilir. E, faaliyet raporunu oku, oku, faaliyet raporlarını okumanızı tavsiye ederim. Holdingler arkadaşlar burada potansiyel getirileri var mesela yüzde otuz bir getiri getirecekmiş mesela hava yolları. Gıda perakende yüzde yirmi getirecekmiş. Sanayi yirmi iki nokta sekiz. Buradan da potansiyel getirilerine bakabilirsiniz. Holdingler arkadaşlar Enka İnşaat, Koç Holding, Sabancı, Tekfen. Bunlarda e, sat yok. Güçlü al, al ve tut önerileri var. E, enerjide Enerjisa ve Zoran arkadaşlar. Herhangi bir sat önerisi yok. Otomotivde bir bakıyorum sat önerisi yok. Al ve tut önerileri var. E, mesela şu an son fiyat buymuş arkadaşlar. Mesela şuradan şunu okuyacaksınız. Mesela Ford Oto seksen yedi kırk ya. Hedefi doksanmış adamların. Yani yüzde dörtlük bir e, potansiyelim var diyor. Getirisi var diyor. Buranın e, şeyleri bu. Ne demek istediğini an-, anlatmak istedikleri bu. Teknoloji arkadaşlar, e, Indes al demişler, Logo tut demişler, Turkcell al demişler, Türk Telekom'u da güçlü al demişler. E, diğerlerinden e, Gübre'ye sat demişler, e, Alkim'e sat demişler, Aksa'ya tut demişler, Brisa'ya al demişler, Mavi ve Kordsa'ya da güçlü al demişler, Medical Park'a da al demişler. Demir Çelik'te Ereğli ve Kardemir var. Al ve tut önerisi, sat önerisi yok. E, Gayrimenkul yatırım ortaklığında Torunlar ve Emlak Konut al ve tut önerisi var. Sat önerisi yok. Havacılığa baktık, enerjiye baktık. E, cam ve çimentoda Anadolu Cam arkadaşlar al gelmiş. Şişe Soda al gelmiş. Trakya Cam al gelmiş. Akçansa ve e, Akçansa'ya sat gelmiş. Çimsa'da tut önerisi gelmiş. Sigortada da Ak e, sigortaya da arkadaşlar al gelmiş. Bak gördüğünüz gibi. Burada da en ucuz ve en pahalı hisseye bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada en ucuz on beş hisse Sabancı Holding, Garanti, Doku, Akbank, Mavi, Koç Holding. Bunlar ucuz kalmış.
Burası ise arkadaşlar pahalı. Bakın Gübre, Zoren, Akçansa, Tatgıda, Çimsa, Torunlar, G O, Bizim, Indes, Enkai, Logo, Alkim. Bunlar ise arkadaşlar e, pahalı olarak görülüyor ve çoğunlukla e, sat önerisi var. Yani kırmızı listede. Eğer iskontolu çalışmak istiyorsanız arkadaşlar ucuz hisselere e, yönelmeniz gerekiyor. E, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bunların hepsi analistlerin al ve e, sat veya tut önerisi. Eğer analistlere güveniyorsanız, hani analistler bir şey biliyor, bunlar hani bunu biraz daha meslek olarak yapıyor diyorsanız buradan sizler de kafanıza yatan şeyleri alıp satabilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer e, kanala abone olmak isterseniz abone ol butonuna basabilirsiniz. E, diğer video ve canlı yayınlarına haberdar olmak için e, bildirim butonunu açabilirsiniz. Her akşam arkadaşlar çoğunlukla canlı yayın yapıyorum ve de e, aynı zamanda yabancıların alıp sattığı hisselerin videolarını da çekiyorum. Eğer ilginizi çekerse arkadaşlar onlar da var. Ayda bir kere e, ay içinde ucuz kalmış hisse videoları çekiyorum. Yani biraz kanala dolaşırsınız isterseniz. E, lafı çok uzatmayayım. Tekrardan çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.